Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda yine neredeyse bir ay oluyor değil mi? Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla hani Abdullah Öcalan gelsin demin meclisteki işte grubunda konuşsun. Bu cümleden sonra, bu ifadelerden sonra bütün memleket işi gücü her şeyi bıraktık. Bütün sorunları tamamını çöpe attık. Yalnızca bunu konuşuyoruz. Erdoğan'a da aynı soru soruldu. Erdoğan da son derece böyle hani içinde muamma taşıyan bir yanıt verdi. Vermiş olduğu yanıtın ne olup ne olmadığını gerçekten ben anlamakta zorluk çekiyorum ben. Sanıyorum ki sizler de aynı şekilde ama bir problemi çözmeye çalışalım. Düşüncelerimi sizlere bir aktarayım. Bakalım sizler ne düşüneceksiniz. Şimdi biz bunu konuşuyoruz ama piyasa bir anda dün allak bullak çalkalanıyor. O da nedir? Piyasaya sürülmüş olan altı yüz milyon sahte Amerikan doları, ellilik ve yüzlük. Söylenen bunun güneyden, Güneydoğu'dan geldi. Yani Irak'ta mı, Irak'tan mı girdi, Suriye'den mi girdi, İran üzerinden gelip oradan mı girdi? Ama bunun yabancı menşeli, yabancı kaynaklı olduğu ifade ediliyor. Türkiye kaynaklı olmadığı söyleniyor. Şimdi bankalarda bulunan makinalar, döviz bürolarında bulunan makinalar bile sahte doları ayırt edemiyor. Yani cebinde bu dolar varsa yandı. Herkes yandı. Gidip almış işte insanlar kenarda tutmuş. Bankadan alsan bile geri götürdüğün zaman ben size bir şey söyleyeyim mi? Banka bunu kabul edip size iade etmez. Sebebini söyleyeyim. Banka şunu söyleyecek. Döviz bürolarından vazgeçtim. Ben sana sağlam vermiştim. E sen elinde bulunan sahteyi bunun arasına koydun diyecek. Geçmiş olsun. O makineler niye ayırt edemiyor, ne oluyor, ne bitiyor, işte ayırt edebilecek makineleri getireceklermiş. Artık onu tartışmıyorum. Bakın şimdi bir, bir şimdi büyük problem. Bu kenarda duruyor. Şimdi biz bunları konuşurken ne yapıyoruz? Sonra efendim işte o Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, daha doğrusu tabii önce başka bakanlıktan, o ismi uzun bir bakanlık var ya. Efendim oradan gelen kreşleri kapatın İstanbul Belediyesi. Sonra ama Milli Eğitim Bakanı lafını geri aldı.
Anaokulu dedi, kreş.
Ha, kreş de anaokulu ama resmi yazıya bakıyorsun, resmi yazı kreş diyor.
Kreş.
Halk ağır bir cevap verdi tabii buna. Ya bu ne saçmalıktır? Kreşleri kapatın. Geçen sefer düşüncemi söyledim ama bu düşüncemi söylemeye yeniden bununla ilgili olarak konuşmaya devam edeceğim. E, Ette, sütte tehlike çanları çalıyor. Ayçiçeğin ithalatını, ayçiçek yağı ithalatını serbest bıraktılar. Vergiyi sıfırladılar daha doğrusu. Ve şimdi neyin o kadar yakıcı sorunlar var ki ekonomiyle ilgili problemler almış başını gidiyor. Demin Yaşınay söyledi, gitmiş işte annesi efendim ıhlamur istemiş, bu kış geldi ya. Şöyle bir pakete küçük, ne kadar olduğunu o da bilmiyor, kaç gram? altı yüz lira istemişler. Ihlamurun çiçeği. Hani şu bahçede var ya bizim girişte, apartmanın girişindeki ıhlamur. Şimdi bunları kenara attık. Bir anda bununla yatıp bununla kalkıyoruz. Peki efendim. Şimdi bakalım de ne dedi önce? Erdoğan ne dedi onu, onu bir konuşalım. O da şu. Dedi ki önce Abdullah Öcalan çağrısı Cumhur İttifakı'nın dedi ortak vizyonunu yansıtıyor. Peki. Şimdi bunu bir kenara koydum. Şimdi ortak vizyon nedir ne değil bakacağız. Sonra Kandil'e çağrı yaptı. Silahları gömdüğünüz anda önünüz açılır dedi. Şimdi biraz ayrıntılayacağım onu. Ama şimdi devamına bakalım. Diyor ki Bahçeli gerçekten cesur ve ezberleri bozan bir teklif ortaya koymuştur. Biz de Cumhurbaşkanı olarak, dikkat, biz de Cumhurbaşkanı olarak siyasi, sosyal, bölgesel sonuçlarıyla birlikte tüm yönleriyle titizlikle ve soğukkanlılıkla ele alıyoruz. Yani aslında Erdoğan şunu söylüyor. Bahçeli diyor evet cesur, tarihsel bir görev yaptı, çıkış yaptı, kabul de. Ama diyor Erdoğan da ben aslında Bahçeli ile aynı fikirde değilim. Aynı düşüncede değilim. Bir kere bunun içerideki yansımaları, içeride çözülmesi gereken problemler var. Ama ben diyor dışarıya da uluslararası ilişkiler arenasına da bakıyorum. Uluslararası ilişkiler ve dış politikada konjonktürel olarak meselelere bakıyorum. Kısacası şunu söylüyor. Trump'ın gelip koltuğuna oturmasını bekliyorum. Trump buraya geldikten sonra P K K konusunda, Y P G P Y D konusunda ve İsrail'le ilişkiler konusunda, İsrail'in bu konulardaki politikalarıyla ilişkin olarak ne düşünüp ne düşünmediğini açıklamadığı sürece ben böyle çok uzun cümleler kuracağım ama siz bundan hiçbir şey anlamayacaksınız. Gerçekten öyle yani. Siz bundan hiçbir şey anlamayacaksınız. Fakat buradan bir şey anlıyorum ben. O da şu. Çok net. Devlet Bahçeli beyefendi evet bunu söyledi. Şimdi onu kırmak istemiyor, dağıtmak da istemiyor. Neyi dağıtmak istemiyor? Cumhur İttifakı'nı. Dolayısıyla tabii ki Devlet Bahçeli'yi övüyor. Çok klasik bir laf var ya, baştan <laughs> itibaren şu söyleniyor. Eğer Türkiye'de erken seçim olacaksa ya da birisi seçim isteyecekse Devlet Bahçeli ister. Şimdi bu çok net. Hep kullanılır ya bu. E, A K P'nin iktidarda kalabilmesi için tabii ki M H P'ye hayati derecede gereksinimi var. Dolayısıyla şimdi bunu kırmayacak. Kırıp dökmeyecek.
O da bunun bilincinde. Dolayısıyla şimdi ne yapayım? Evet, ifadelerimi kullanayım, edeyim ama bir türlü de bunun şu an için ben tırnak içinde söylüyorum, hep çözüm diyorlar ya, efendim gerçekçi bulmuyorum. Bakın şimdi. Karşımızdaki tablo çok da umutlu olmamıza izin vermiyor. Yani bunu söylüyor ama ardından da bu cümleyi kuruyor. Devam. Geçmişte silahları gömeceksiniz dedim. Silahları gömdüğünüz anda önünüz açılır. Silahları gömmezseniz bu devletin eli de sizin omuzunuzda olacaktır. Terörle mücadelemiz son teröristi ortadan kaldırıncaya kadar devam edecektir. Şimdi bu konuşma. Efendim, savunma kaynakları bir açıklama yaptı. Genelkurmay da bunu destekledi. O da şu, tam rakamı söyleyeyim. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına kadar yetmiş bin teröristin öldürüldüğünü açıkladılar. İçişleri Bakanı efendim dedi ki işte içeride de dışarıda kimse kalmadı. Bakın ayakkabı numaralarını da biliyoruz falan gibi açıklamalar da yapılmıştı ya efendim. Kalmadı. Genelkurmay Başkanı'nın yine bir açıklaması vardı. Pençe kilit harekatı var ya, kilidi kapattık dedi Irak'ta. Yani bu açıklamalardan şöyle bir sonuç çıkıyor. Evet, kalmadı diyorlar. İyi güzel. Burada Erdoğan'ın kastettiği son teröristi ortadan kaldırıncaya kadar. Yani Y P G, P Y D ile de biz, tırnak içinde söylüyorum, bunu çok ayıp bunu ifade etmek ama başka türlü işi uzatmak istemiyorum, savaşacağız. Güzel. İyi ama Y P G, P Y D'nin arkasında A B D var. Üstelik de A K P iktidarının, Cumhur İttifakı'nın yapmış olduğu büyük stratejik yanlışlık nedeniyle zaten bunun üstünde adını ne koyarsanız koyunuz, Türkiye'nin güneyi, efendim Suriye'nin kuzey tarafında adını ne koyarsanız koyunuz. Facto, de facto, federe yapı, adını ne koyarsanız koyunuz, orada bir Kürt devleti kurdurulmuştur. Diyor ki mücadele edeceğiz. Onun için söyledim ki Trump'ın gelip koltuğuna oturmasını bekliyor. Yani şimdi elini açık etmiyor. Şimdi ortada bir süreç var mı? Şimdi bu soru da çok soruluyor. Şimdi ortada bir süreç, kendi adıma söyleyeyim, bilemem. Sizler ne düşünüyorsanız ne olur lütfen yazın altına. Ben ortada bir süreç görmüyorum. Ama ortada ne görüyoruz? Çırılçıplak gördüğünüz bir husus var. Kayyumlar atanıyor. Hep söyledim. Şimdi burası bir kayyum demokrasi haline getirildi. Erdoğan ta iki bin iki yılında da başlangıçtan itibaren de söylediği, daha sonra da iki bin yedide kadar da çok sıkça duyduğumuz efendim seçilmişler Ülkeyi yönetecek, atanmışlar değil deyip duruyorlardı. Ama, ama seçimlerde sürekli olarak oy kaybettikten sonra ortaya şöyle bir sonuç çıktı. Seçilmişler değil, bizim atadıklarımızla ülke yönetilecek. Yani belediyelere bakın kaç tane kayyum atıyorlar. Bir, şu Ovacık Belediyesi için bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz üç dönem seçilmişti. Ta on iki, iki bin kaç, on ikide değil mi? Doğru söylüyorum. Yanlış da söylemek istemem. İşte o cenazeye bir dağda bulunan bir terörist. Burada kardeşi ölüyor. Onun annesine işte taziyeler gönderiliyor. Orada çok açıkladı işte savcı demiş il dışı, daha doğrusu ilçe dışı işte olduğu için sen buraya gönderir misin araçla? Onların da görevi yaparım. Asıl mesele bu değil biliyor musun? Asıl mesele ne ben size söyleyeyim. Ovacık'ta maden yatağı var, ciddi rezervler var. Buraya yurt dışı kaynaklı ki Kanada kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Zaten hep öyle onlar arıyor ya. Ve müthiş bir direniş sergiliyor idi Mustafa Sarıgül. Müthiş bir direniş sergiliyordu orada halkla birlikte. Şimdi onu çektin, aldın. E Tunceli'ye de kayyım atadın. Şimdi ne oldu? Orada bir tek adam var. Kararı o verecek. Meclisi de dağıttınız. Hani peki seçilmişler yönetecekti? Hani onlar karar vereceklerdi? Onun için söylüyorum şimdi ortada bir süreç var mı sorusunun yanıtı bana göre yok. Şimdi Erdoğan, Bahçeli'nin İmralı DEM Parti görüşsün çağrısı hakkında ne düşünüyorsunuz diye gazeteciler orada bir soru sordu. Erdoğan soruya görüşüyor diye bir şey söyledi. Şimdi bu görüşüyor ifadesi kafaları karıştırdı mı derseniz aslında çok fazla karıştırmadı ama az miktarda da karıştırdı. Hadi diyeceksiniz nasıl bir cümle bu? E şöyle bir cümle. Acaba A K P unsurları İmralı'yla görüşüyor mu? Acaba devlet İmralı'yla görüşüyor mu? Devletin İmralı'yla görüşmesi doğal, MİT görüşür ya da MİT'in tayin ettiği unsurlar peki görüşür. Şimdi bu görüşüyordan kastettiği daha önce işte Abdullah Öcalan'ın biliyorsun milletvekili akrabası gitti konuştu ya. Acaba onu mu kastediyor? Eğer A K P ile İmralı arasında görüşmeler yapılıyor ise bunun sıklığı ne, sayısı ne, orada ne konuşuluyor? Şimdi bunun da ortaya konması gerekir. Bir bekleyeceğiz. Yani bekleyeceğiz. Ne diyebilirim ki? Bekleyeceğiz. Öte yandan da Stratejik akıl olarak düşüncem şu. Şimdi bir taraftan Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'a böyle bir açıklama yapıyor. Sonra dendi ki madem ki o buraya gelemiyor, çünkü tecrit var, işte hukuki problem var orada, ciddi problem var. O zaman Demliler oraya gitsin dedi. Peki. Sonra Demliler başvurdu. Adalet Bakanlığı'nın açıklamalar yapıldı. Daha izin verilmemiş, işte bekleniyor bakalım ne karar verecekler, edecekler. Güzel gidecekler, konuşacaklar. Daha önce de gidildi, konuşuldu. Peki. Şimdi onu kenara koydum. Peki şimdi gitsin, konuşsun. Stratejik akıl olarak bana bu ne anlatıyor? Söyleyeyim ben size, bana ne anlatıyor biliyor musunuz? Bakın. Şimdi bir taraftan Abdullah Öcalan'ı merkeze koydular. Tamam. Merkeze koyunca Abdullah Öcalan ne yapacak? Bir, Kandil. İki, Dem. Peki burada kim devre dışı bırakılıyor? Devlet Selahattin Demirtaş. O devre dışı bırakılıyor. Tabii buradaki genel düşünce ne? Selahattin Demirtaş'ın ben seni başkan yaptırmayacağım cümlesi, o ifadeyle birlikte başlayan bir zaman çizelge akışı, bir olaylar akışı var. Bilinen mesele, bunu kenara koydum. Şimdi bu tarafa geri dönelim. Yani şöyle bir stratejik akıl yürütülüyor. Buraya biz Abdullah Öcalan'ı koyalım. Buna da diyelim ki sen acaba hapishanede çürüyüp orada mı ölmek istiyorsun? Yoksa oradan dışarı mı çıkmak istiyorsun? Geride kalan ömrün ne kadar, her ne kadarsa dışarıda mı tamamlayacaksın? Peki o zaman sen ne yap? O zaman sen hem Kandil hem Dem üzerinde büyük bir ambargo koy. Yani sen onları yönet, sen onları yönlendir. E Dem'e de bir emir ver. De ki sen Cumhur İttifakı'nın kararlarını mecliste destekleyeceksin. Yani üç yüz altmış milletvekili büyük problem biliyorsun. Bununla birlikte de anayasa değişikliğine gidilecek. Tamam, bunları destekle. E son amaç hedef ne? Son amaç hedef şu. İşte iki bin yirmi sekiz seçimi, yani iki bin ondan sonraki süreç iki bin otuz iki, iki bin otuz üç artık bilemiyoruz tabii. Akışlar ne olacak, ne bitecek, ömürler ne olacak? Ama arzu edilen husus şudur efendim. Erdoğan'ın iki bin yirmi sekiz, her şey normal giderse diyorum, iki bin yirmi sekiz takvime göre yeniden seçtirilmesi, zaten çoklu aday çıkarsa Erdoğan yüzde bir milyar zaten seçilir. Zaten seçilir. Efendim şu anda Yaşınay'ı görmeniz gerekiyor. Şu anda görmeniz gerekiyor.
Öte yandan bunun gerçekleşebilmesi için işte şimdi bir partinin desteğine ihtiyacı var. Dolayısıyla şimdi bu hareketle, yani bu stratejik akılla <clears throat> hem DEM'i bölecek içinde, yani Selahattin Demirtaşçılar, Abdullah Öcalancılar, işte öte yandan Kandilciler, böyle garip bir hale getirelim diyorlar. Ama öte yandan da DEM'i sıkıştıralım. Ama bir taraftan da C H P'nin de içini, geçen sefer de söyledim, hep söylüyorum. Bir taraftan da C H P'nin içini bölelim diyorlar. E zaten C H P şu anda böyle dört grup görünüyor C H P'nin içi. Sonra neye karar verecekler onları bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere o kadar can yakıcı sorunlar var ki, ama bu sorunlar siyasetçiler açısından popülizm yapılarak ben sürekli olarak <clears throat> affedersiniz iktidarda kalayım, oy devşireyim, aman ölünceye kadar ben bu burada kalayım, şu iktidarı sürdüreyim. Çünkü iktidarın nimetleri o kadar çok ki aman ben bunlardan mahrum kalmayayım. Öte yandan eğer Erdoğan seçimi kaybeder de eskazara muhalefet, örnek işte Cumhuriyet Halk Partisi ya da onun ne bileyim bilemem onun ittifak yapacağı bir başka parti iktidara gelirse bizden hesap soracak. Çünkü yapılan o kadar çok hukuksuzluk var ki ekonomik alanında da o müteahhitlerde, maden aramalarda o kadar çok şeyler var ki her alanda bunların hesabı sorulacak. Aman arkadaş, aman arkadaş biz bunlara muhatap olmayalım. Çünkü bunun sonunda, yargılamaların sonunda hapisler çıkabilir. O süreçlerde bizler yurt dışına kaçmak zorunda kalabiliriz. Peki burada iktidarımızı iki bin yirmi sekize kadar zaten duruyor. iki bin yirmi sekizden sonra iki bin otuz iki, iki bin otuz üç buralara kadar kalınabilmesi için de deme gereksinmemiz var. Bakın bu çok stratejik bir karar. Şimdi bu kararın ne olup ne biteceğini zaman bize gösterecek. Şöyle bir olgu daha, yine Erdoğan'ın kendisinin söylediği. Hani biz bu belediyeleri niye kaybettik? Efendim C H P neden bu kadar hani güçlendi, bu kadar çok sayıda belediye aldı? Diyor ki bu kadar belediyeyi nasıl kaybettik? Bir öz eleştiri diyor yapalım. Bizim de suçumuz var, konjonktür var ama bizim de suçumuz var. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Niye kaybediyorsunuz biliyor musunuz? Belediyeleri, seçimleri. Çünkü artık halktan koptunuz. Halkla ilginiz yok. Halkın taleplerine kulak kapattınız. Ülkenin ekonomik gücünü, değerlerini, Yeraltı, yerüstü kaynaklarını halkınıza değil, bir grup hem yurt dışında olan işte bu maden sektöründe olan Kanada'sı, Avustralya'sı neyse artık o konsorsiyumlar, onlara bir yanıyla peşkeş çekiyorsunuz, bir yanıyla bir grup tüccar taifesine, müteahhit taifesine bütün onlara veriyorsunuz. Halk inim inim inliyor. Yapılan araştırmanın bir sonucu sabah geldi önüme. Yüzde araştırma halkın yüzde altmış iki dördü, altmış iki nokta dördü Türkiye'nin meselesinin ekonomi olduğunu söylüyor. Demokrasi problemi olduğunu söyleyen yüzde iki ya da üç. Bakın ne hallere geldi. Demokrasi, hukuk, adalet, sığın, bu kaçkınlar, ülkeye verdikleri verecekleri zararlar. Bak bunları konuşmuyor halk. Tek konuştuğu şey bu ekonomiyle ilgili. Şimdi bir daha söylüyorum. Popülizm, iktidarda sonsuza kadar kalmak arzu ve isteği sizi halktan kopardı. Erdoğan'ın sıkça yinelediği bir ifade vardı. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Evet, iki dönemdir kaybeder. Hatta üç kere kaybettiler. Seçimi yeniletti ya. Şimdi niye söyleyeyim? Niye A K P sürekli kaybediyor artık? Erdoğan niçin kaybediyor artık? En basit örnek. İstanbul Belediyesi'nin yaptığı ne dediler? yüz üç kreş yapılmış. otuz üç mü otuz iki mi ne kreş daha yapılacak. O da sırada. Şimdi sen kreşleri kapatıyorum diye ortaya çıktığında ne olacak halk? Tabii ki sana sırtını dönecek. Tabii ki halk sana kırmızı kart gösterecek. O kreşler yoksul insanların gelip kaldıkları kreşler. O anaların, o babaların, çalışan kadınların, tekrar söylüyorum, kreşleri kapatacağım demenizin tek bir nedeni var. Kadınlar, çalışan kadınlar evlerinde kalsın. Kadın çalışmasın, sosyal yaşama gelmesin, kadın sokakta olmasın. Kısacası burası Afganistanlaşsın. Burası ihvanlaşsın. Arkadaşlar, Cumhuriyet'in yüz birinci yılı, Cumhuriyet'in kazanımlarını bu halk terk etmez. Türbanlısı ve dahi diyelim ki kara çarşaflısı, gerçi görmedim onların konuşmalarını ama çünkü onlar da bir simge. Ama özellikle bakın çok sayıda o türbanlı, benim türbanlı bacılarım dediğiniz kadınların konuşmalarını bir dinlesenize bakalım bu kreşler için neler söylüyorlar. İstanbul Belediyesi'nin açtığı lokantalar için laf söylediniz, e kendiniz de açma peşine düştünüz. Kreşlere laf söylediniz, işte kurum seçim sürecine geçen sefer de söyledik, artık bıktım usandım bunu söylemeye. Arkadaşlar, halk, tekrar çok net bir ifade kullanarak yineliyorum.
Halk A K P'nin gücünü sınırlamıştır. A K P'nin siyasal etki alanını daraltmıştır. Erdoğan usta bir siyasetçi, çok deneyimli bir adam olarak bunu gördü. Devlet Bahçeli bunu gördü. Şimdi buradan çıkmak için çaba harcıyorlar. Onlar çaba harcaya dursun, halk bunu daraltıyor. En önemli mesele demokrasinin nefes alabileceği alanları daralttınız. Erdoğan diyor ya efendim, hani niye kaybediyoruz biz? E niye kaybediyoruz biz? Bu. E tablo umutlu değil derken iki türlü yorumluyorum. Hem bu Abdullah Öcalan'la ilgili işte Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar bununla ilgili olarak umutlu değil. İkincisi politik olarak, yani kendi geleceği açısından, A K P'nin geleceği açısından tablo umutlu değil diye okuyorum ben. Umut verici bir tablo yok. Peki, kabul. Ama öte yandan da şu an bir daha konuşmamın en başındaki konudan o düşüncemde ısrarlıyım. Erdoğan buradaki kararları konusunda Trump'ın yirmi Ocak öyle kalmış aklımda devir teslim töreninde gelip oraya oturduktan sonra uygulayacağı politikaya, siyasete bakıyor. Vizyonu ne olacak, ne bitecek hem Trump açısından hem A B D açısından vizyon ne olacak ona bakıyor. Şurada bir parantez açayım. İşte bazı konuşmaları dinliyorum, köşe yazarlarında da bakıyorum. Söyledikleri şey şu: efendim Trump'la Erdoğan'ın arası çok iyiydi. Yani neredeyse kanka diyecekler utanmasalar. İşte öyle olur böyle olur. Onlara şunu anımsatayım arkadaşlar. En büyük sıkıntı Trump döneminde yaşadılar. Hatırlasanıza o gönderilen mektubu. Bir daha yinelemeyeyim oradaki çirkin ifadeleri. Ben bile utanırım. Cum- kendi ülkemin cumhur reisine o hitaplardan. Trump ne yaptı? Onu çerçeveletip ofisinin duvarına astı. F otuz beşlerle ilgili kararlarda kim var arkadaşlar oralarda? Oralarda kim var? Dolayısıyla şimdi buradaki meseleye bakarken bana göre bu uluslararası konjonktür gelişmeler gibi ifadeleri söylemesinin bence anlamı şu, ne diyor? Bölgesel sonuçlarıyla birlikte tüm yönleriyle, titizlikle ve soğukkanlılıkla ele alıyoruz. Ele alıyoruz yani şimdi çoğul. Peki kimlerle birlikte ele alıyor bunu Erdoğan? Ülkeyi kim yönetiyor sorusunun yanıtı. Tabii ki ülke artık bir parti devleti oldu. Artık kurumsal kimlik diye bir şey söz konusu değil. Kurumlarda akıl yürütme, sonunda stratejik kararlar alma. Bu tamamen ortadan kaldırılmış durumda. Ülkeyi kim yönetiyor? Şimdi genelde şunu söyleyeceksiniz. İşte konuştuğumuz zaman Yaşınay da söylüyor. Diyor ki ülkeyi Devlet Bahçeli yönetiyor. Bir şey söyleyeyim size. Ülkeyi kim yönetiyor sorusunun bana göre yanıtı şu. Bir, Bu Fahrettin Altun. iki. Hakan Fidan. üç. İbrahim Kalın. dört. Mehmet Uçum. Bunların tepesinde de Erdoğan'ın kendisi var. Ülkeyi bu beş kişi yönetiyor. Dördü aşağıda akıl üretiyor. Strateji senaryolarını yazıyor. Erdoğan da bu strateji senaryolarını artık kaç tane yazıyorlar? Genelde dört tane yazılır. Klasik örnek o. İbrahim Kalın bunu bilir. Bunu bilir. O tahsili o çünkü. Hem A B D ile olan ilişkiler hem işte kendisinin ilişki şeyleri, tahsili falan. Bakın dört tane senaryo yazılır. A, B, C, D. Klasikte alfa, beta, Charlie, delta'dır klasik bunun. Bunların birisini ya içinden seçer ya kendisi bunlar üzerine bir şey ekleyerek çıkartır. Yani ülke şu beş kişinin yönetiminde. Öte yandan da parti devleti. Şimdi o zaman Erdoğan'ın oturup düşünmesi lazım. Arkadaş, niye kaybediyorum ben? Ülke niye kaybediyor? Bakın arkadaşlar, ülke ne zaman kaybetti biliyor musunuz? iki bin yedide. iki bin yedide. Niye? Çünkü orada merkez sağ partiler, bak orada bir birleşme söz konusuydu. Ülkenin önü açılacaktı. E artık tekrar tekrar söylemeyeyim oradaki çirkinliği. Üzerine çünkü çok yazıldı, çok söylendi. Söylediğimiz zaman alınıyorlar gerçi o dönemin politikacıları, o da ayrı bir şey de. Ülkenin kaderinin değiştirildiği, bugün bu denli olumsuzlukların ortaya çıkışının nedeni işte orasıdır arkadaşlar. Orasıdır. Orta direk yok edildi. Bakınız ülkede artık yoksulluk diz boyu öyle bir hale getirildi. Sonuç, şimdi işte bütün bunlar konuşuluyor. Bitirirken tekrar şöyle bir cümleyle bitireyim. Evet, Erdoğan söylediğini, benim de son cümlem olsun o. Bu meselenin uluslararası boyutu da değerlendiriliyor. Evet, doğru söylüyor. Pek umut verici bir tablo yok geleceğimiz açısından.